Toksi, bu ada nere? İyi misin? Oğlum adam suda.
Ya bizi nereye getirdin ya?
Kanka bizim tekne vardı ya, tekneye bak ne hale gelmiş. Vallahi ben bir şey yapmadım ama.
Tek, tekneye emanet ettiğimiz adama bak. Tekneye batırmış ya.
Abi ben bir şey yapmadım derken bir dakika dur dur, sandık var. İyi de sandıktan önce burası neresi ki ya?
Sandık mı var?
Bir dakika abi, burası niye bu kadar geniş bir alan?
Bakayım.
Dur dur gel.
Aa şurada bir şey mi var?
Toksi kanka bu ada çok mu büyük, bana mı öyle geldi? Burası sanki benim adam değilmiş gibi duruyor çünkü, baksana.
Olabilir.
Neyse gel gel. Şimdi şuradan direkt bir tane sandık neymiş? Barrel of Rum diyor.
Bu ne ya?
Dur dur bir dakika, anlamadım ben ama gel kanka şuradan atlayalım bir.
Onlar ne?
Buradan da çıkalım kıyıya. Ben sana eşyaları vereceğim şimdi, gel. Aldım eşyaları.
Tamam.
Şimdi Toksicim, Barrel of Rum diye bir şey varmış. Bu neymiş? Bir tanesini atayım sana. Bu direkt kafaymış.
Ne bu?
Ha bu, bu aynen bu ne ya?
Kafa mı?
Varil gibi bir şey herhalde bu.
Evet.
Neyse bu yanımızda kalsın, belki işe yarayan bir şeydir. Birazcık yemeğimiz var Toksi. Bir tane on beş gual diye bir şey var. Ee, bu neymiş? Ha anladım. Kanka kurallar bunlar. Dur bir dakika. Par şey, kurallar diyorum. Bunlar bizim yapmamız gerekenler.
Kurallar.
Sırayla tek tek yazmışlar. Bakalım final. Aa Toksi. Toksi. Çok değişik bir mevzu var.
Ne oldu ya?
Söylememi ister misin? Kanka biz gene bizim bir ıssız ada vardı, hatırlıyor musun?
Yani mecbur söyleyeceğim.
Ekiple uçan düştü.
Hatırlıyorum.
O tarz değişik bir yere gelmişiz kanka.
Yapma, ben gidiyorum.
Dur hadi git gidebiliyorsan hadi. Hadi nereye kadar gideceksin?
Gidemiyorum, çok açım, koşamıyorum.
Ya ne oldu? Toksi bak şimdi kitabı al kanka. Tek tek görevleri şöyle bir göz gezdir. En sondaki en sondaki göreve bak ve bizi buraya bildiğim bir şey getirmiş kanka.
Bakayım.
Demek ki bizim çarptığımız bir şey var ya da bizim teknemizi batıran herhangi bir balık vesaire var demek ki.
En sondaki mi?
Çünkü baksana kanka, bizim baya baya böyle kıyıya vurmuşuz ya biz. Biz bitmişiz be Toksi. Gel gel bir yerlere gitme.
Kıyıya vurmuş balina gibiyiz ya.
Vallahi kıyıya vurmuş balina gibi teknemiz yatıyor. Yan vurmuş hem de. Baksana gel. Tamam bu kitap da bende kalsın. Şimdi Toksi adam bize, daha doğrusu artık adam mıdır kimdir burada, ne, ne iştir nedir bilmiyorum ama ben anladım ki bizim burada hayatta kalmamız gerek. Gel ilk önce şurada ineği falan bir bayıltalım. Daha sonra kanka bu inekleri falan e, mecburuz, başka seçeneğimiz kalmadı.
Elimizle mi?
Daha sonra ilk görevimiz olan evi yapalım kanka. Evi yapmadan önce de birazcık gezmemiz lazım.
Düştüm ya.
Bir dakika abi ya, burası ne böyle? Aa bir dakika Toksi.
Ne oldu?
Bunlar ne? Kanka yukarıda bir tane bir şey var, bak bak yanıma bak.
Ne ne neredesin? Aa bu ne?
Bak bir tane var, bir de şu ağacın tepesine bak. O ne ya?
Hangi? Onlar ne?
Bak karşıya bak. Gel bakayım şu ağaca gidelim. Gel gel atla. Allah Allah.
Biz yamyam adasına falan gelmiş olmayalım.
Vallahi Toksi inan hiçbir şekilde hiçbir fikrim yok kanka. Ama senden tek bir ricam var, birazcık dikkatli ol. Çünkü burada yani herhangi bir kaza falan geçirerek de buraya gelmedik diyeceğim. Gerçi yine kaza geçirdik, çaktırma. Yani buralar ya kanka Allah rızası için ben nereden bileyim teknenin yan yatacağını.
Hep senin yüzünden.
Bana adam alırken demişti istediğin kadar sağ sol manevra yap, işte istediğin gibi hız yap, istediğin gibi takıl, hiçbir şey yaşamazsın demişti. Meğersem yaşıyormuşuz.
Oho.
Adam dolandırıcı çıktı.
Yaşıyor musun?
Sen de onun altındaki şeyi kırsana kanka, aynen. Lan var ya, harbi zeki adamsın ha.
Onu öyle yapacağım aynen.
Hah tamam. Allah! Az kalsın ölüyordum.
Ne yapıyorsun?
Az kalsın ölüyordum Toksi. Ayağım çok acıdı ya.
Sakarlığın diz boyu ya.
Dur dur oradan bir dakika, hemen ben şuradan şimdi tahtaları alayım. Tahtalarla beraber bir şekilde çıkacağız oradan. Az kalsın ölüyordum ama.
Sakarlığın harbiden diz boyu.
Vallahi öyle kanka, çaktırma da. Allah gene düşüyorduk. Ya Toksi bir şey söyleyeceğim. Ben gelmesem bir kanka oraya. Ne dersin?
Olmaz öyle.
E, neredeyse düşeceğim ya.
Dur bir dakika.
Baksın her seferinde düşecek gibi.
Aha yolunu buldum.
Yolu buldun mu? Toksi beni şuradan bir alsana be. Yapraklarda.
Hayır onu kırma.
Dur dur dur. Sakin. Heh, kır onu. Ee, ne yapacağız şimdi?
Onun altındakini kırınca...
Bir dakika hop.
Gel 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 gel.
Az kalsın az kalsın iniyorduk. Neyse ki geldim ya, tamam sıkıntı yok.
Gel gel.
Oh be, Şükürler olsun. Mekana geldik. Şimdi yol nerede?
Yol nerede?
Eee...
Bulalım.
Yolu yok. Vallahi yolu yok. Neyse gel kıralım. Hatta Toksi şunları madem o kadar kırdık ettik, bunlardan da kendimize balta falan yapalım da Toksi bir şey söyleyeceğim.
Kıralım.
Ada sence de çok enteresan bir yer değil mi?
Ne oldu?
Ve ben ortamı sisli görüyorum kanka.
Ada çok büyük, enteresan.
Sende de sis var mı? Sende de vardır mutlaka.
Bende de var evet. Yeni dikkat ettim.
Ana! Karşıdaki şeye bak. Spawner var karşıda.
O ne?
Bir dakika kanka. Burada harbiden her şey çok karışık ya. Gel gel, ben sana da yapayım mı balta, ister misin?
Yok bana yapma.
Tamam sana yapmayayım mı? Okey. Hemen şöyle kendime yaptım ben. Gel şuradan merdiven taktiğini kıralım, yukarı doğru çıkalım. Yukarıda değişik bir şeyler var kanka. İnan anlamadım. Bir de Toksi bize evi nereye yapmalıyız ki ya? Adayı da hiç bilmiyoruz. Aslında adayı mı ge- gezsek birazcık?
Evi ha- harbiden. Bir materyal toplayalım bence, öyle gezelim.
Bence de bence de şuradan şimdi bir hemen yukarıya bakalım. Ben merak ettim yukarıda olanları.
Aynen aynen.
Bu yukarıya baktıktan sonra kanka ondan sonra o zaman bir adayı turlarız. Ondan sonra minik bir kulübe yaptık mı artık ilk görevi bitiririz. Arkadaşlar isterse de burada hayatta kalmaya devam edebiliriz.
Yani.
Hah tamam, yukarıya geldik. Toksi burası çok değişik bir şey kanka. Nether taşları falan var, gel bak.
Burada ne var? Nether taşları mı var? O ne ya?
Oha!
O ne?
Bu ne oğlum? Kafalara bak. Hayda. Toksi demir bloğu var.
E bu bildiğin bunlar yamyam kafaları bildiğin.
Kanka biz nereye geldik ya? Bunlar ciddi. Toksi bir şey söyleyeceğim. Biz yamyam adasına mı düştük?
Biz gerçekten yamyam adasına düştük. Ya sen nasıl sürüyorsun o tekneyi ya?
Ya Toksi gözünü seveyim, şimdi oturup senle burada tekneni sürüyorumun muhabbetini mi çevireceğiz? Allah rızası için kanka şu düştüğüm duruma bir bakar mısın? Yani ağacın tepesindeyim.
Ya ben atlıyorum buradan.
Ya hadi atla atlayabiliyorsan, hadi varsa cesaretin atla. Toksi bu arada ne diyeceğim sana?
Bakayım. Ha ne oldu?
Bence atlama da. Şu yukarıdaki yerde çok dikkat çekici duruyor ya. Vallahi.
Burada harbiden ne var? Çok merak ettim.
Orada değişik bir şey var. Anlamış değilim de neyse Toksi.
Acaba sandık olabilir mi?
Sandığı falan boş ver de. Biz bir şekilde buradan aşağı gidelim gel. Boş ver sen beni dinle, tekrardan çıkarız. Zaten mekanı çözdük neredeyse.
Gidelim.
Yavaş yavaş da şu bak etrafta hayvanlar falan da çıkıyor.
Evet.
Kanka burası birazcık fazla ıssız bir ortam ve dışarıda birkaç tane daha böyle spawner var. Bu ne spawner acaba, bakalım bir.
Bilmem.
Ana silverfish var. Vallahi silverfish var.
Siz uzak dur, uzak dur.
Vallahi beni ısırırsa bu sıkıntı yaşayabilir miyiz?
Uzak dur.
Yaşamayız. Ne spawner'ı bu kanka? Silverfish spawner'ı. Bunu kırmamız lazım.
Eyvah! Yumrukla nasıl kıracağız?
Aa, ana yum şey yumruk yağıyor diyecektim. Yağmur yağıyor.
<laughs> Kaç kaç doğdu.
Bak bak silverfish'ler doğdu gene. Lan kaçıyorsun da bunlar tam beni takip etme. Ben şuradan bir tane ineği bayıltayım.
Neredesin?
Kanka ben hala o ağacın oradayım. Ha gördüm ben de seni.
Ha buldum seni.
Hadi gel gezelim birazcık.
Ben çalışma masasını aldım bu arada.
İyi yapmışsın. Bence diyorum birazcık kıyıdan kıyıdan gezelim.
Aa, aa, bu ne?
Ne dersin? Burada bir tane daha spawner var.
Bu ne?
Dur bir dakika bakayım. Bu ne? Ha bu da silverfish'miş. Orada ne var ya?
Burada bir şey var. Bir yapı var burada.
Bakayım. Yapım var. Bakacağım dur.
Evet.
Hayda. Toksi.
Ne yapalım?
Kanka sandık var. Vallahi benim oradan başka bir çarem yok gibi duruyor. Gel gel atlayalım.
Gidiyor muyum?
Aa sandık değil Toksi.
Sandık değil. Emin misin?
Ben girerim.
Girmeli miyiz?
Ben girerim. Shift basarak gireceğiz. Başka seçeneğimiz kalmadı.
Yapma. Yapma.
Bekle. Oo Toksi. Bir dakika. Kanka.
Burada bence buradan uzaklaşalım.
Toksi burası Yamyam kabilesinin mekanı falan. Çık yukarıya gel gel.
Ben gidiyorum buradan.
Direkt dümdüz yukarıya abi. Hiç zaman kaybetme. Yürü. Kaptır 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 kaptır.
Ben gidiyorum buradan.
Ha tamam buradan dışarıya.
Uzaklaşıyorum.
Tertemiz güzel. Toksi biz nerelere geldik be kanka? Vallahi biz nerelere geldik anlamadım ki. Kanka az önce orada da... Aa Toksi! Vallahi ben bunu bir tane çizgi filmde görmüştüm.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Dur dur. Orada kal orada kal, gördüm ben seni.
Kayboldum.
Bak arkandayım.
Ha buldum.
Bak Yukarıya bak. Görüyor musun?
O ne?
Kuru kafalar.
O ne ya?
Ayda Toksi, biz baya baya bildiğin. Hatta dur dur bekle. Toksi, bu yaptığımız şey ikimizin arasında kalsın.
Ee ne yapacağız?
Nasılım? Sen de tak bence.
Zaten ikimiz varız burada.
Bence bizi...
Başka kimse yok.
Olsun olsun. Sen bir tane tak kafana. Eğer bizi yamyam falan sanarlarsa biz de böyle bir şekilde kurtulmaya çalışırız artık. Toksi bir de bir şey söyleyeceğim. Çok çabuk gece oluyor burada. Biz hangi kutuptayız acaba?
Evet.
Saniye başı gece oluyor.
Çok anormal.
Evet ve benim canım da çok az. Artı yemeğim de çok az. Vallahi ben bittim Toksi.
Bizim yemek bulmamız lazım.
Evet ya, orada o kadar domuz falan vardı. Geri mi dönsek diyeceğim de ben koşamıyorum ki. Gerçekten koşam.
Sen neredesin? Ben seni de kaybettim.
Arkandayım. Ben arkandayım da.
Ha buldum.
Yani bak bak Toksi, görüyor musun? Bir sürü kedi var.
Şurada ışıklı bir yer var.
Aa, ışık taşından bir yer var. Toksi ada çok enteresan kanka. Ada böyle sisli sisli açılıyor bende. Vallahi enteresan.
Ada hakikaten enteresan.
Ürkmüyor değilim vallahi. Evet evet baksanıza arkadaşlar. Bir de ay da çok yavaş ilerliyor. Toksi biz oraya giriyoruz girmesine de aman dikkat edelim kanka. Köpek balığı möpek balığı çıkmasa bari.
Bakıyorum burada ne var? Ne var?
Bir dakika, neymiş bu?
Bura bir yere gidiyor. Ben buraya girmem.
Toksi ben girdim.
Hayır girme, yapma.
Toksi! Toksi çok kötü bir şey yaptım. Vallahi çok kötü bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Kanka burada bir tane köylü var. Vallahi bir tane köylü var.
Köy ne?
Hayda.
Gel buraya.
Ben nasıl geleceğim kanka buradan? Kaldım burada.
Nasıl kaldım?
Eyvahlar olsun, köylünün arkası dönük kanka.
Ee?
Toksi atla gelsene lan. Tek bırakma kanka beni.
Emin misin?
Vallahi eminim burası düzgün bir yere benziyor, gel. Tabii içerideki çok da düzgün bir yere benzemiyor ama gel bakalım.
Son kararım, atlıyorum bak.
Ya başka seçeneğimiz yok. Toksi atla, tek bırakacağım beni yoksa.
Atlıyorum, atladım.
Atla atla. Hadi gel. Hop Toksi de geldi.
Eyvah!
Toksi arkana bak, arkana bak.
O.
Bak görüyor musun? Bir dakika, shift basarak kapıdan baksak bence dayı dayı bir şey demez. Toksi bir şey söyleyeceğim.
Ee?
Biz bence kılıcın falan var mı, baltan?
Yok ama çalışma masamı aldım.
Bence çaktırmadan gidip bunu öldürelim.
Olur.
Ya da bunu Toksi bak şimdi kılıçlarımızı yapıyoruz. Ondan sonra adamı hiç çaktırmadan yanına gidiyoruz. Adam bize eğer bir şey falan derse biz direkt bunu bayıltıyoruz. Direkt mevzumuzu, tamam mı? Tamam bak adam bize doğru falan gelmesin, ver onları da.
Tamam.
Tamam.
Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Şu an kimse gözükmüyor.
Tamam bak kanka. Tamam tamam bekle. O adam bize doğru gelmesin. Vallahi çığlığı basarım burada. Ondan sonra kaçar giderim. Yani hiçbir kuvvet tutamaz.
Burada halı falan var ya.
Kanka benim canım da çok az ya. Böyle bir sıkıntı var.
Bende yemek de yok.
Vallahi neyse Toksi.
Dur ben gideyim önden. Benimki dolu.
Tamam. Kapıyı açtım, hadi bakayım. Gerisi senindir.
Açtım.
Hadi bismillah.
Yavaş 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 yavaş.
Var mı birileri başka?
E burada kimse yok.
Ee, bir dakika. Ne yazıyor? Vendor has wares if you have emerald. Bir dakika. Vendormuş bu. Aa Toksi bunu sakın öldürmeyelim. Bak bak. Oha.
Ne? Ne diyor?
Toksi adamın bize verdiği şeylere bak. Gir gir. Bu sağlam güvenilir bir tane marketçiye benziyor. Ama dayının yüzü yok. Vallahi dayının yüzü yok. Bak adam bize neler veriyor.
Aa.
Bak bir de sandığı var. Yok artık.
Yok artık.
Toksi yemekleri nereden alacağımızı buldum.
Bunlar ne?
Bak kanka burada adam bize üç tane zümrüte on altı tane ekmek veriyor. Direkt aldım. Bu adam bence, ama Toksi bir şey söyleyeceğim. Bu adam ya yamyamlarla çalışan birisi ise?
Bilmiyorum artık.
Neyse. Allah bir dakika. Önüme bir şey çıktı sandım ya.
Oo bu ne?
Biftekler falan da varmış. Güzel. İyi iyi güzel.
Oo.
Yemeklerimiz falan da oldu. Toksi bu yemekleri de aldım.
Aynen aynen. Al onları.
Şimdi Toksicim biz buradaki emanetleri konduk. Bak hatırla. Biz en son bir tane emanetleri konduğumuz için sıkıntı olmuştu. Issız ada, hatırlıyorsun değil mi?
Açıkçası hiç umurumda değil şu anda. Buradan çıkmak istiyorum.
Kanka ya bizim başımıza bir kere daha böyle bir şey gelirse onu zaman ne yapacağız? Planın var mı?
Bilmiyorum artık. Orasını düşünürüz.
Tamam tamam dur bekle, ben bir tane daha ekmek aldım. Hadi gel çıkalım. Artık kendimize bir yol falan yapmanın vakti geldi. Onu kırma bence. Neyle çıkacağız yukarıya?
Kırmayayım mı?
Yo, neyle çıkacağız ki?
Ha.
Hatta dur bekle bakayım ben şuradan. Yok, onun mümkünatı yok, dokunamam. Bunu koy kanka, şu kapıyı kapatalım. Hatta bu dayı dışarıya falan da çıkmadı. Şöyle önünde kapatalım dayının.
Evet evet.
Tamamdır. Toksi.
Acaba kazma mı yapsak?
O dayıda bir anormallik var be kanka. Kazma yapacağım bu arada, evet hemen kazmayı da yapalım. O dayıda çok büyük bir anormallik var.
Ne?
Ben inan çözemedim ama anladığım kadarıyla kanka o dayının yüzüyle alakalı bir sorunu var. Çünkü hiçbir şekilde bize arkasını dönmedi. Al bak attım sana da.
Saçma ya.
Evet çok anormal. Gel gel buradan yukarıya doğru çıkalım. Buradan zaten birazdan muhtemelen su bizim tepemize tepemize gelecektir.
Aynen.
Aa, altın bloğu var. Neyse bu altını artık kıralım, yapacak bir şey yok. Hatta Toksi bak ne yapalım bence biliyor musun?
Ona ben de denk geldim.
Ama gerçi yok yok hiç o ihtimallere de girmeyelim.
Ne yapalım?
Şimdi dayıyla arkadaş olalım diyecektim de. Dayıyla arkadaş olana kadar kim bilir neler neler gelir başımıza.
Evet. Kim bilir? Aynen öyle.
Şimdi biz ilk bölümde kanka sözde ev yapacaktık. Evi falan da yapamadık. E haliyle yukarıya falan da kolay kolay çıkamıyoruz. Acaba bu dayının yanında çaktırmadan arkadaşlar videoyu iki bin like atana kadar burada kalsak mı ki?
Olabilir.
Bence öyle yapalım be Toksi. Diğer türlü çünkü sıkıntıya düşeceğiz gibi duruyor.
Bence de öyle yapalım.
Baksana ben yukarıya kırdıkça Toksi bu ne?
Evet evet evet. Ne oldu, ne var?
Nedir kuvarsı var normal dünyada.
Ne ne? Bakayım.
Baya baya kuvars yani bu değil mi? Yanlış bilmiyorum.
E bunun ne işi var? Bu ada çok garip. Ben gitmek istiyorum buradan.
Toksi ben ben de vallahi açıkçası burada çok da kalmak istemiyorum ama o zaman Toksi ben hatta şu kırdığım yeri de kapatayım. Şöyle burayı da kapatalım.
Kapat kapat kapat. Aynen.
Burayı kapattım. Ha tamam. Arkadaşlar siz videoyu iki bin like atana kadar biz burada kalmaya devam ediyoruz.
On your own.